Yerel seçimlere az bir süre kaldı. Genelde yerel seçimlerin genel seçimler kadar önemli olmayacağını düşünüyorlar ama ben şahsen böyle düşünmüyorum. Bu yerel seçimlerin de genel seçimleri etkileyecek bir performansta veya sonuçlarla karşı karşıya kalacağımızı söyleyebilirim. Normalde genel seçimlere 2028 yılında olarak bakılıyor. Ama benim kişisel öngörüm ve tahminim genel seçimlerin 2027 yılında yapılacağına dair beklentimi halen korumaktayım. Tabii yerel seçimler sonucuna baktığımız zaman, verilen taahhütlere baktığımız zaman veya planlamalara baktığımız zaman, bugünkü Türkiye'nin bütünlüğüne baktığımız zaman da yapılması gereken birçok işler var, yarım kalmış ve bunların tamamlanması gerekiyor. Bunların başında tabii ki deprem yasası ve bu yasayla birlikte Türkiye genelinde planlanan özellikle yeni konutlar veya kentsel dönüşüm projeleri, yeni imar alanları vesaire, akıllı şehirler gibi birçok projenin ciddi anlamda maliyetlere neden olacak. O yüzden bu projeleri uygulayacak kişilerin, yöneticilerin seçilmesi, bunların tekrar maliyetlerin karşılanması ve gelirlerin artırılması gibi fonksiyonlar aslında seçilecek olan insanların kabiliyetine bağlı direkt olarak. Dolayısıyla çok kolay bir seçim, hani nasıl olsa yerel seçim çok da önemli değil modunda bakmıyorum olaya. Yerel belediyelerin kendi bütçelerini yönetebilmesi, bütçelerini güçlendirebilmesi, kredi bulabilmesi gibi konular çok önemli olacak. Bugün dünya hızlıca gelişiyor ve yeni dünya düzeninde hızlıca mülk problemi dünya genelinde artmaya devam ediyor. Özellikle Türkiye'nin deprem kuşağında olduğu bir süreci göz önünde bulundurduğumuz zaman yeni kentsel dönüşüm projeleri veya yeni yasal düzenlemelerle birlikte bütçeye çok ihtiyaç olacak. Ekonomik olarak bir hayli fazla yükümüz olacak. Toplumun ve yöneticilerin aynı kanıya varması, aynı fikirde buluşması, bütçelerin biraz daha dağıtılması gibi birçok önemli etken olacak. Yerel seçimler çok da kolay bir şey değil. Yerel seçimlerden sonra özellikle toplumun, kamuoyunun beklediği ve bizim ekonomistler olarak bizim beklediğimiz ek vergi yükümlülükler var mesela. Bu tarafta nasıl bir gelişme olacak? Bunları da yakından takip edeceğiz. Çünkü sıkılaştırma politikaları devam ediyor. Muhtemelen yerel seçimlerden sonra da bu sıkılaştırma politikaları biraz daha sancılı bir şekilde devam edecek. İşte genel seçim bitti. Yerel seçim de bitti. Bu sıkılaştırma politikası, sancılı süreç daha ne kadar devam edecek? O ekonomi yönetimi belirlemiş olduğu %36 enflasyon rakamı var. İşte 2025 yılında %14 enflasyon hedefi var ki çok iddialı hedefler bunlar. Bakalım karşılanacak mı? Bu karşılaşmalar nerede artık duracak? Bu beklentiler güncellenecek mi, revize edilecek mi? Bu taraftaki gelişmeler de önemli. Yani toparlayacak olursak yerel seçimler o kadar basit değil. Yani buradaki seçilen kişilerin, karar verecek kişilerin Türkiye genelinde bir karar verme mekanizması, hizmet verme noktasında illaki bir kabiliyetler olacak ama bütçe yönetmesi noktasında da topluma ciddi bir etkisi olacak. Yani yerel yönetimlerin kendi bütçelerini yönetememesi veya planlayamaması direkt toplumu etkileyecek. O yüzden seçim yaparken bence hizmetten çok bütçe yönetimini ilçenin, ilin kredi noktasında biraz daha şeffaf olması gerektiğini ve bunların tekrar planlanması gerektiğini ve seçilecek kişilerin de ekonomik olarak, finansal olarak da toplumu biraz daha ikna etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa sevgiyle veya görsellikle seçim sonuçlarının Türkiye genelinde bir sonuca varmayacağını düşünüyorum.